İyi geceler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 26 Nisan 2023 Çarşamba, saat şu anda 3:30. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. DAPGM, IS. Haftalık tahmini 48,96 TL PEGYO, IS. Haftalık tahmini 6,91 TL SNKRN, IS. Haftalık tahmini 26,23 TL SANKO, IS. Haftalık tahmini 25,42 TL TURGG, IS. Haftalık tahmini 214 TL 45 kuruş KRDMB, IS. Haftalık tahmini 14,35 TL GEREL, IS. Haftalık tahmini 15,68 TL ULUFA, IS. Haftalık tahmini 6,81 TL DOKTA, IS. Haftalık tahmini 43,69 TL SRVGY, IS. Haftalık tahmini 157 TL 36 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bye.